Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için öyle bir tavuk tarifiyle geldim ki artık bundan sonra hep bu şekilde yapacağınıza eminim. Bir kere denediğinizde her zaman yapmak isteyeceğiniz bir lezzet. Sosu güzelce her yerine geçmiş ve gerçekten lime lime olan dışı çıtır çıtır bir tavuk tarifi. Sizleri bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Ben 2,5 kiloluk bir tavuk kullandım. Ben tavuk yaptığımda her zaman belirtiyorum, mutlaka yıkarım. Kim ne derse desin ben tavuğu yıkamadan asla yemem. Yıkadığım yeri de güzelce sonra temizlerim. Tavuğu güzelce yıkadıktan sonra böyle üstünde sarı zarlar oluyor. Mutlaka onların hepsini alıyorum. Güzelce yıkayıp kuruttuktan sonra şöyle göğüs kısmından aşağı doğru görmüş olduğunuz gibi kestim. Ters çeviriyorum ve ellerimle bastırıyorum tam ortasına. Daha sonra kalça kısımlarını da kaldırıyorum. Bu işlemi mutlaka yapmalısınız. Tavuk daha da güzel pişecektir. Bıçak yardımı ile şöyle çizikler atıyorum. Aynı şekilde göğüs kısmını da tekrardan böyle açıyorum gördüğünüz gibi. Tavuğun her yerini en ince olacak şekilde açmaya çalıştım gördüğünüz gibi. Sosunu bu sayede her yerine çekecek ve çok güzel pişecektir. Hazırladıktan sonra bir tane yuvarlak tepsinin içerisine alıyorum. Bu tepside pişen her şeyin tadı gerçekten çok lezzetli oluyor. Sosu için bir adet kuru soğanı rendeden geçirdim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı köri baharatı, bir çay kaşığı tavuk baharatı, bir çay kaşığı kekik ve 1,5 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı mayonez de ilave ettikten sonra sosumu güzelce karıştırıyorum. Tavuğa ne yoğurt ne de salça eklemiyoruz arkadaşlar. Bu sosla gerçekten mükemmel oluyor. Eğer isterseniz soğan yerine sarımsak da kullanabilirsiniz. Bunun için 3 diş sarımsak kullanmanız yeterli olacaktır. Sosumu hazırladıktan sonra tavuğun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Elimle masaj yaparak tavuğa yediriyorum.
Ters çevirerek yine aynı şekilde sosu döküyorum. Yine masaj yaparak tekrar her yerine sürüyorum. Dediğim gibi bu sosla gerçekten mükemmel oluyor. Sizler de mutlaka bu tarifi deneyin. Eminim artık vazgeçilmeziniz olacak. Beni buraya kadar sıkılmadan izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyadan arkadaşlarınıza paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak paylaştığım tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Ben tavuğun yanına patates ve biber de bıraktım. İsterseniz sade yapabilirsiniz. Son olarak yağlı kağıdı ıslattıktan sonra üzerine bırakıyorum. Fırınımı önceden 200 dereceye ısıtmıştım. Ben tavuğu mutlaka 200 derecede pişiriyorum. Fırında yarım saat piştikten sonra açıyorum ve tepsinin altına 2 su bardağı su ilave ediyorum. Tekrar üzerine kağıtla kapatıp tam 1 saat boyunca yine dediğim gibi 200 derecede pişiriyoruz. Kapağını hiç açmadan pişirelim. 1 saatin sonunda, yani toplamda 1,5 saat tavuğum güzelce pişti. Hem lezzeti hem de görsel olarak gerçekten mükemmel bir tarif. Davet sofralarınıza çok yakışacaktır. Altında biriken çok az suyu var. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ekmek bana bana yiyebilirsiniz. Tavuk hala çok sıcak, fırından yeni çıktı ve gerçekten dokunması biraz zor oluyor. Ama yine de sizlere şöyle göstermek istedim. Kemiklerinden lime lime nasıl ayrıldığını sizlere göstermek istedim. Biraz zor da olsa hemen şöyle bakın, kemiği güzelce etinden ayrıldı. Mükemmel, nefis bir tarif oluyor. Bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.